Arkadaşlar bugün Nesquik yiyeceğiz, kaşığımız da burada. Hadi bakalım. İlk bunu katıyoruz arkadaşlar, önereyim.
Diğerleri gibi değil yani böyle
ABC'li biliyor musunuz?
erimiş içinde. Çok zor bir karar.
Ay.
Niyeti pişik geldi. Vallahi bak ben çok
Arkadaşlar biraz döküldü. Nimet yazık. Biraz da şuraya katalım. Da şurada kalmış, onu da buraya koyalım arkadaşlar. Heh.
Bu da güzel aslanım. Bu da güzel geldi.
Sütümüzü dökelim.
Vallahi bilmiyorum ya. Ben çok kararsız kaldım. Ne yapacağım? Hepsi beşlik bunlar.
Ha, bugün baban doğum günü.
Yani bu da çok
Şimdi karıştıralım.
Güzel olan bunun ama şekli daha böyle kıvamlı, hani böyle Fransa'ya giden bir şey. Bir tık mesela.
Hadi bakalım yiyelim arkadaşlar.
Hepsi geldi. Bunun acısı bir tık daha fazla geldi bana. Ama böyle böyle hafiften hoşuma gitti. Şey olarak. Ben hakkı nasıl hak veririm? Bir nasıl vereceğim bunlara ben? Bilemiyorum. Neyse.
O zaman puanlamaya geçelim.
Aynen.
Hadi bakalım.
Buna ilk önce beşi bir vereyim.
Anne susar mısınız?
Şimdi şöyle, bunu biraz içinin şeyini daha böyle karışmış bulduğum için zor da olsa biri buna vermek zorunda olduğumuz için biri buna
3 numaralı tabak 1 puan. Evet.
Dördü buna vereyim.
2 numaralı tabak 4 puan. 1 numaralı tabak
Dördü de buna vereceğim.
İşim.
Gerçekten çok güzel.
İşim işim. Ha ha. Arkadaşlar biraz su içelim.
4 puan hangi gelinimize gitti? Bakalım ilk 4 puan hangi geline gitti? Açtık Nurten Hanım. Nur 4 puan aldın.
Arkadaşlar ben sizi unuttum. Normal sütü sevmiyorum ama Nesquik'le iyi gidiyor ya. Sadece Nesquik'le iyi gidiyor. Başka şeyle gitmiyor. İyi olanı koru Tetra Pak.
Çanağımı tanıyorum uzaktan gördüğümde çanağımı Güzel yorumlar yaptığında da benim olduğunu tamamen pekiştirmiş olduk.
Sen niye 40 oluyor da ben 40 oluyorum ben?
Bugün hakkımı verenlerden bir tanesi sensin, o tabak bir aldı. Ya anne yeter
Onları dinlemeyin, bizi dinleyin. Beni dinleyin arkadaşlar. Çünkü YouTuber benim. Kanal sahibi benim arkadaşlar.
Diye bir soruyorum kendime.
Hayır, Öyle değil. Aslında dördüncümde ben gerçekten verilseydi de 5 verseydim.
Bir yıldır video çekiyoruz ha.
Hepinizin yerleri çok güzeldi.
Pardon vallahi dik parmak kaydı.
Merak etme, bir şey olmaz ya.
Gerçekten çok beğendim.
Tamam.
Etleri hepsinin pişikti.
Görünsem bile bir telif yemiyorum.
Hani aslında ona da bir vermek istemezdim ama
Biliyorum.
Yiyelim arkadaşlar.
mecbur olduğumuz için biri kullandım.
Kimin olduğunu tahmin
Olduğum için keşke büyük doğranmış tabağa
Dokuz
Neye baktın
bir
ya.
lan?
verseydim. Tabii ama o kadar güzel ki.
Hayır neye baktın?
TikTok'la ilgili, seninle ilgili.
Bak gerçekten hepsi güzel.
Birkaç şeyinin takibindeyim Mineciğim.
Büyük doğranmış ve pişik.
Onlara bakıyorum.
Tadı şeyden
Kaçıncı takip?
Söyleme.
kasesi her şey onun da güzel.
Söyle.
Söylersen ne anlamı kalır be?
Bunun da yani hepsinin hepsi beşlik
Sus bir.
Sileceğim ki.
aslında gerçekten.
Bezelye boyutunda doğranacaktı.
Senin ne yapacağın hiç belli olmaz.
Aynen bok.
Bezelye küçücük bir şey zaten biliyorsun.
Silsem bile sen yine görürsün.
Pişince de ne oluyor?
Evet aslında şöyle bir durum
Öyle dedim.
Hani olumsuz yorum yaptığı bir tabak vardı.
var orada.
Ona bir vermedi.
Ona bir verdi.
Arkadaşlar ablam küfürlüdür, siz ona bakmayın.
Ona dört vermeyi tercih etti.
YouTube sen de bakma ona yani.
Hayır o doğranmasına bir dedi.
Özür dilerim YouTube küfürlü bir şey olduğu için.
Çok güzel. Baktığında dört tabak aynıysa bir tabak farklıysa ne yapıyordun sen her zaman?
Özür dilerim ablam için.
İşte onu da şöyle artık bundan sonra artık dedim ki lezzeti vereyim.
Bak gerçeği söylüyorum. Hayatımda böyle bir puanlama 3 sezondur ilk defa yedim. Bu bir güzelle şu üç kaynanayı olumsuzu bulamadım.
Videoyu durdurdum çünkü hemen yiyeyim
Alakası var olumsuzlukla.
Şeyde yani puanlamada
bitireyim diye.
Ha işte alakası var.
olmamışa geliyor biri bu 5 veriyor, öbürü de geliyor olmamışa 5 veriyor, olmuşa 1 veriyor. İnşallah iki tane olmuş tabak çıkmaz onlardan biri.
Reyhan Hanım sanki burada her şeyi bilen sen, en iyi puanlamayı yapan sen, en doğru sen.
Bu tabak da çok Nesquik yiyorum arkadaşlar. Bazen sabah kahvaltısında yiyorum, güzel gidiyor.
Hayırdır ya? Sen kendini bu kadar üstün başarılı mı zannediyorsun?
Bugün ama burger yedik.
Ben en sonunda biri gelecektim.
O videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Senin hiçbir şeyini de onaylamıyorum.
Çok iyiydi video. Ama o videoyu izlerken yemek yiyin arkadaşlar.
Lütfen 2 numaralı tabağa. Şimdi Nurten Hanımcığım,
İkinci 4 puan da bu tabağa verdiniz.
Evet.
Bakalım bu tabağın altında yazan isim kim?
Annenizden bir şeyler falan ayarlar ve karpuz bile yiyebilirsiniz videoda.
Bakalım ikinci 4 hangi geline gitti, açtık.
Acıkmazsınız.
Seval. Sahne az sana kaldı Nurten Hanım. Hadi bakalım.
Nurten teyzeciğim hep kaldın kuyuya düşüyorsun ya, yine düşmemek için, gelini bulabilmek için bol keseden beşler, dörtler, dörtler, en sonunda biri kaldı.
Kakaolu süt oldu ya.
Ama yine beni buldun, yine bana dördü verdin. Çok teşekkür ederim.
Havuçlar ve bezelyeler aynı eşit olacaktı. Diğer kabakla patlıcan da şeker büyüklüğünde olacaktı. Onların ikisini de ölçüsünü verdiler burada. Ben de ona göre yaptım ama diğer gelinler daha ufak doğramış olabilirler. Onu bilemiyorum. Ama beğendiniz. Teşekkür ederim. 4 de güzel bir puan.
Eline sağlık diyorum. Tadı lezzeti çok güzeldi.
Biz burada gerçekten tadımda çok yorulduk. O yüzden Bir şey de söylemek istemiyorum. Kayınvalideler falan çok gergin. Çok gergin olduğu için 4 de kötü bir puan değil.
Sera,
Keşke 5 olsaydı. Teşekkür ederim.
öncelikle eline sağlık, nasıl yaptığını bilmiyorum. Elbette güzel yapıyorsundur. Ben sadece senden bağımsız lütfen bunun üzerine alınmanı istemiyorum. Kayınvalideme biraz takıntıları var.
Sadece sütü kaldı bakın.
Hı hı.
Bir şeyi birazcık büyük doğradığında,
Ölçü getirebilirim.
hayır bak ondan bahsetmiyorum.
Hepimizin ölçü. Mesela etimde de büyük dediniz. Etim mesela diğer
Hayır. Giriyoruz ama günün sonunda bir iki tane yer.
Arkadaşlar bitti. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.